Herkese merhabalar Pembe Teknoloji izleyicileri. Ben Sevde. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlere Huawei G T iki kırk iki milimetrelik Classic Edition saati anlatacağım. Huawei'nin akıllı saatlerine baktığımızda aslında diğer markaların akıllı saatlerine nazaran daha klasik ve şık bir görüntü bizleri karşılıyor. Şu anda kolumda görmüş olduğunuz saat de bu şık görüntüyü kesinlikle tamamlıyor. Ben normalde farklı bir markanın akıllı saatini kullanıyorum fakat buna geçtikten sonra gerçekten aşırı şık durduğunu fark ettiğim için kolumdan çıkarmamayı planlıyorum. Şimdi hemen bir ekranından başlayarak özelliklerine bakalım. Akıllı saatimizde bir nokta iki inçlik üç yüz doksana üç yüz doksan AMOLED bir ekran bizleri karşılıyor. Aynı zamanda ekranımız üç D cam yüzü teknolojisiyle geliştirilmiş bir ekran. Tabii ki başka markaların da klasik akıllı saat modelleri var. Fakat bu akıllı saatin farkı şu, çerçevesiz bir ekran bizi karşılıyor. Gerçekten ekranı şık, evet ama kayışı da çok şık. Saat oldukça şık arkadaşlar. Saatimizin sağ tarafına baktığımızda bizleri iki adet buton karşılıyor. Bu butonlarla saatimizin arayüzüne rahatlıkla dolaşabiliyoruz. Oldukça basit ve anlaşılır bir arayüze sahip olan Huawei G T iki modeli oldukça kullanışlı bir akıllı saat. Özellikle spor yaparken bu saatin en yakın arkadaşınız olacağını düşünüyorum. Sebebi de şu, beni çok şaşırtan bir özelliği var. Yüzme modu var. Hem havuz için ayrı yüzme modu var. Açık denizler için ayrı bir yüzme modu var. Yani ben daha önce hiç su geçirmez bir saatle denize ya da havuza girmedim. Ama gerçekten Huawei G T ikinin vaat ettiği suya dayanıklı özelliği ile saatinizi çıkarmadan duşa girebilirsiniz, havuzda yüzebilirsiniz, denizde yüzebilirsiniz ve hatta yüzerken attığınız kulaçları da takip edebilirsiniz. Saatimizin aslında can alıcı noktası şu, bir akıllı saat ne kadar dayanabilir ki diyebilirsiniz. Ama tam iki yüz on beş miliamperlik bataryasıyla bir haftaya kadar pil ömrü sunan bir akıllı saatten bahsediyoruz. Tabii ki uygulamasının içinde şöyle değişiklikler yapabiliyorsunuz. Kalp atışınızı tüm gün boyunca ayrıntılı bir şekilde takip ettirirseniz bu batarya daha hızlı sürede tükenebiliyor. Bu tür kullanım alışkanlıklarınıza göre tabii ki batarya ömrü azalabiliyor. Ama genel olarak konuşmamız gerekirse bir tam şarjla bir hafta boyunca akıllı saatinizi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Saatimizin işlemcisine döndüğümüzde ise Huawei'nin kendi geliştirdiği Kirin A bir çift çekirdekli işlemciyi görüyoruz. Bu işlemci bizlere arayüzde daha hızlı geçişler yapmamızı sağlıyor. Akıllı saatimiz Bluetooth beş nokta bir bağlantıya sahipken Android dört nokta dört ve iOS dokuz nokta sıfır üstü tüm sürümleri destekleyen telefonlarda kullanılabiliyor. Ay çok ağır işte kolumu rahat hareket ettiremiyorum gibi bir mevzu yok. Saat oldukça kibar ve hafif, kolunuzda saat olduğunu bile unutabiliyorsunuz.
Şimdi saatimizin depolama alanı asıl merak edilenler arasında olabilir. Depolama alanına geçecek olursam dört gigabaytlık bir dahili depolama alanına sahip saatimiz. Bu da sizin spor aktivitelerinizi takip etmenin yanı sıra aynı zamanda saatten müzik dinleyebilmenizi sağlıyor. Şimdi zaten saatimizin uygulamasını hep beraber indireceğiz. Uygulamayı indirdikten sonra detaylı olarak arayüzde de dolaşırız. Hemen uygulamamızı indirelim. Evet, şimdi Play Store üzerinden hemen Huawei Health uygulamasını indirelim. Bakalım insin. Uygulamamız indi. Şimdi hemen uygulamanın içine gireceğiz. Türkiye'de olduğumu söylüyorum. İleri diyorum, ileri diyorum, kabul ediyorum diyorum. Ee, bekliyorum. Evet. Arama yapma ve aramaları yönetmesine izin vermek istiyor musun? Evet, izin ver. Sağlık uygulamasına bu cihazın izin vermesine izin ver. Tamam diyelim. Şimdi devices'a giriyorum ve kolumdaki saati ekleyeceğim. Add diyorum, smartwatch diyorum. Evet, şu anda kontrol ediyor. Güncelleme aldı bir. Hızlıca güncelliyor. Huawei Watch G T iki serisi seçiyorum. Pair diyorum. Hello. Evet, şimdi saatimi arıyor. Buldu saati. Bağlantı kuruyoruz hemen. Şu anda başarılı bir şekilde bağlandı. Evet, hangi uygulamaların bildirim göndermesine izin vermek istediğinizi seçiyorsunuz. Ben bir Gmail'i seçeyim. Sizlerle deneyebilelim. Ee, Google'ı seçiyorum şimdilik. Hava durumunu seçmek istemiyorum. Kamerayı seçebiliriz. Hmm, bunun dışında şimdilik geçebiliriz. Sağlık uygulamasının kişilerinize erişmesine izin veriyor musunuz? İzin ver. Arama kaydına da izin ver. Okey diyelim. Şu anda saatimiz bağlandı. Saatimizin batarya ömrünü de ekranda görebiliyoruz. yüzde altmış sekizmiş. Onun altında ben zaten bu saati kullandığım için hali hazırda arkadaşlar, bugün attığım adım sayısını görüyorum. Yaktığım kalorileri görüyorum ve kat ettiğim mesafeyi görüyorum. Ee, bunun altından kadranımızı değiştirebiliyoruz istediğimiz şekilde. Kadran değişikliğini yapalım hemen. Bu kadran zaten şu anda varsayılanımız olduğu için farklı bir kadrana geçiş yapalım hemen. Güncelle diyorum, indirdi. Evet, saatimin kadranını çok basit bir şekilde değiştirebiliyorum ve çok fazla kadran seçeneğiniz burada mevcut. İstediğinizi yükleyip değiştirebilirsiniz. Şimdi asıl kısma geldiğimizde sağlık asistanınız burada gözüküyor. Sağlık asistanında şöyle bir şey var. Uykunuzu kontrol edebiliyorsunuz. Uyku kontrolü şu anda aktif fakat tabii ki ben şu anda uyuyamadığım için beni takip edemiyor. Bu uyku asistanı şöyle bir işe yarıyor. Totalde kaç saat uyuduğunuzu ve bu uykunun kaç saatin derin uyku olduğunu, kaç saatin hafif uyku olduğunu, kaç saatin ise R E M uyku olduğunu söylüyor. Bence çok yararlı bir olay. Çünkü bende şöyle bir şey var arkadaşlar. on saatte uyusam uykumu alamıyorum. on iki saatte uyusam uykumu alamıyorum. Ben muhtemelen uykuyla uyanıklık arasında gidip geliyorum. Bu konuda da çözümleriniz varsa aşağıya yorum olarak bekliyorum. Onun dışında aktivite hatırlatıcınız var. Bugün oturuyorum ofiste ve saatim öttü. Hani şey diyor bana, kalk ve biraz hareket et. Peki, yani ofiste sürekli oturduğumuz için böyle bir hatırlatıcı geliyor ve bence bu çok iyi. Çünkü gerçekten o an kalktım ve ofisin içinde bir tur attım. Oldukça yararlı oluyor. Ee, burada kalp atış hızınızı ölçebiliyorsunuz. Şöyle bir şey var. E, akıllı ve gerçek zamanlı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Otomatik olarak akıllı devrede şu anda arkadaşlar. Fakat siz gerçek zamanlıyı seçtiğinizde şöyle bir uyarıyla karşılaşıyorsunuz. Eğer bunu seçerseniz bataryanız daha hızlı tükenecektir. Çünkü yirmi dört saat boyunca kalp atışlarınızın detaylı bir grafiğini çıkarıyor. Buradan da çıkıyorum. Otomatik stres testi var. Kesinlikle benim için çok gerekli olan bir şey. Benim önceden çektiğim videolardan birinde uygulamalardan bahsediyordum ve orada bir meditasyon uygulamasından bahsederken çok stresli olduğumu anlatmıştım. Onu da izlemeniz için şuraya bir yere kart bırakıyorum. Ee, burada stres seviyenizi ölçebiliyorsunuz. Hep beraber bir deneyelim bakalım. Kalibre edelim. Start diyelim. Şu anda altmış saniye sürecek bir işlemimiz var. Benim stres seviyemi ölçüyor. Hadi bakalım. Ne kadar stresli çıkarım sence? Stres seviyem normal çıktı arkadaşlar. Yani doğruluğu iyidir diye düşünüyorum. Normal seviyede stresliymişim. Peki Huawei Watch G T iki diyorum ve hemen geri geliyorum. Şimdi hemen uygulamaya devam ediyoruz. Hava durumu raporları var. Hava durumunu biz Celsius olarak kullanıyoruz ve aktif halde zaten telefonumda sizin de şu anda ekranda gördüğünüz gibi hava durumunu rahat bir şekilde görebiliyorum. Hemen başka bir özelliğe geçiyoruz. Şu anda bildirimlerimiz aktif. Peki sonrasında health kısmına geliyorum ben. Health kısmında detaylı olarak adımlarınızı, yaktığınız kalorileri, kat ettiğiniz mesafeleri görebilirsiniz. Aynı zamanda az önce bahsettiğim uyku ve stres takibinizi yapabilir. Kanınızdaki oksijen miktarını da ölçebilirsiniz. Bu çok ilginç. Bu alanda uyku ve stres takibinizi kolayca yapabiliyor. Aynı zamanda şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Nefes egzersizlerini takip ettiği için oksijen miktarını da takip edebiliyorsunuz. Ve size bir hatırlatma bırakmış aşağıda, koşu sezonuymuş. on sekiz Ocak'ta beş Şubat iki bin yirmi bir arası maalesef koşamıyoruz. Arayüzüne döndüğümüzde ise egzersizlerimiz var. Egzersize tıkladığınızda sizleri çok çeşitli detaylar karşılıyor. Bu detaylar neler? Açık hava koşusu, iç mekan koşusu, Havuzda yüzme, açık denizde yüzme, tırmanma, patika koşusu gibi birçok seçenek var. Sonrasında egzersiz kayıtlarınızı görebiliyorsunuz. Kalp atış hızınızı görebiliyorsunuz. Uyku, stres ve nefes egzersizlerini takip ederek Bluetooth kulaklığınıza saatinizi eşleyerek müzik kontrolü yapabiliyorsunuz. Bir adet pusulamız var. Pusulamızı kalibre etmek için saatimizi şek-, sekiz şeklinde döndürmemiz gerekiyormuş. Yani şöyle mi? Evet. Pusulam kalibre oldu. Onur benimle dalga geçti ama pusulam kalibre oldu arkadaşlar. Sonrasında bildirimlerinizi görebiliyorsunuz. Bana hava durumu bildirimi gelmiş. Bir adet Gmail gelmiş. Ardından onun altına indiğimde hava durumu, kronometre, zamanlayıcı, alarm, el feneri. El feneri oldukça dikkat çekici. El fenerini açtığımda şu anda siz ekranda görüyorsunuz. Saatin ekranı gerçekten ışık verir bir hale geliyor. Zor durumlarda kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. Telefonumu bul özelliği var. Hemen hep beraber bir kullanalım. Şimdi telefonumu bula tıklıyorum. Evet.
I'm here. I'm here.
<laughs> Yani tamam. Kapanabilirsin.
I'm here.
Tamam. Tamam. Kapandı arkadaşlar. Çalma durdu diye de saatinize bir alarm geliyor. Sonrasında ise ayarlarınızı görebiliyorsunuz. Ayarlara girdiğimde Bluetooth kulaklık, ekran, ekranın içine girelim mesela. Saat kadranını ve parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Ayarların içinde başka aşağı düğmesi, sistem hakkında gibi seçeneklerimiz var. Huawei Watch G T iki hakkındaki yorumlarım şöyle olacak. Ben gerçekten çok beğendim. Özellikle saat görüntüsüne çok önem veren bir insanım ve kaba saatler kullanmayı sevmiyorum. Huawei saatlerdeki klasik anlayışını bozmamasıyla beni çok mutlu ediyor açıkçası. Ayrıca belli bir süredir kolumda gerçekten kullanarak çekiyorum bu videoyu ve ben oldukça memnun kaldım. Eğer sizler de ürünü incelemek ve satın almak isterseniz aşağıya bir link bırakıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla inceleme videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Neleri incelemek istediğimizi de bizimle paylaşmak için yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.